Meydan okuma serisiyle beraber YouTube kanalımda çok ilginç bir olay yaşandı. İlk kez bir videomuz bin yoruma ulaştı. Hatta bin yorumu aşarak yaklaşık iki bin beş yüz tane yorum aldı. Fakat yanlış anlaşılan bir şey vardı çünkü herkes yorumları botsun yazmıştı. Botsun, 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 bot, bot, botsun, botsun, bot. Öyle ki bir kardeşimiz hızını alamayıp Instagram'dan bile ulaşıp bana bot yazdı. Düzgünce meydan okuyan yaklaşık on takipçimizden I D'sini istedim. Ve o beklediğimiz geri dönüşü ilk olarak Cemal'den aldık. I D'sini kopyalayıp hemen oyundan ekleyelim. Hiç şansım yok öyle mi kardeşim?
Yok abi.
Hadi bakalım.
Ya bilmiyorum tabii de.
Hadi bol şans.
Teşekkürler abi.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche.